Herkese merhabalar. bir Nisan Salı, BİM Aktüel, Gıda, Temizlik ve Kozmetik ürünlerine başlıyoruz. Gıda ürünlerinin ilki Sinangil'den bir kilogramlık tam buğday unu olacak. Fiyatı yirmi dokuz elli. Türkiye Kalkınma Vakfı ürünü olan Vakıf Destek markalı süzme çiçek balı ile devam ediyoruz. bir kilogramlık kavanozun fiyatı yüz seksen dokuz T L. Tada'dan mısır konservesi de var. dört yüz gramlık konservenin fiyatı on beş T L. Tukaş, biber ve domates karışık salça var. bin altı yüz elli gramlık kavanozun fiyatı seksen dokuz elli. Vita'dan bir litrelik bitkisel yağ da geliyor. Fiyatı yüz dört elli. Saban markasının nohutu var. iki buçuk kilogramlık paketlerde olacak. Fiyatı da yüz yirmi beş T L. Efsane markasından baldo pirinç var arkadaşlar. beş kilogramlık paketlerin fiyatı üç yüz otuz T L. Bakliyat ürünlerinde yine Saban markasından iki buçuk kilogramlık paketler halinde yerli kırmızı mercimek de var. Onun da fiyatı yüz iki elli. Hadi biraz da kahvaltılık neler varmış onlara bakalım. Zeytino markasından bir kilogramlık siyah zeytin kavanozları var. yüz on dokuz T L'den satışa sunulacak. Yeşil zeytin sevenler de bir yere ayrılmasın. Cem'den Kalamata usulü kırma yeşil zeytin de geliyor. bir kilogramlık kavanozun fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Ben tatlıcıyım diyenler için de Gesaş'tan çilek reçeli var. bir kilogramlık kavanozların fiyatı altmış yedi elli. Seymen'den marmelat çeşitleri var arkadaşlar. Kuşburnu ve kızılcık marmelatları iki yüz doksan gramlık kavanozlarda olacak. Adet fiyatı otuz yedi elli. Birçok insan temizlikte kullansa da gıda kategorimizde Torku'dan beyaz sirke de var. iki litrelik şişenin fiyatı otuz T L. Alberto Tortilla markasının otuz santimlik lavaş ekmeği var. Onlu paketin fiyatı kırk yedi elli. Fide ton balığı üçlü paketin fiyatı ise yüz on beş T L. Soslar da geliyor BİM'e. Tamek Gusto'dan proteinli Napoliten sos üç yüz elli gramlık kavanozun fiyatı yirmi dokuz elli. Tukaş'tan bir kilogramlık ketçabın fiyatı kırk T L. Ketçabın partneri mayonez olmazsa olmaz. O da Tukaş'tan, fiyatı kırk üç T L. Ceres'ten Sweet Chili tatlı biber sosu da geliyor arkadaşlar. Fiyatı kırk dokuz elli. Salata ve çiğ köfteleriniz için de Gülsan'dan bir kilogramlık gurme sos var. kırk dört elli. Kent Boringer'dan sos çeşitleri de geliyor. Çikolatalı, meyveli ve karamelli seçeneklerin her biri kırk dört elli. Nesquik'ten kakaolu tahıl gevreği var. yedi yüz gramlık ikili paketler halinde kampanya yapılmış. İkili paketin fiyatı yüz otuz T L olacak. Seven Days kakao kremalı kruvasan on altı elli. Vasa'dan sade gevrek ekmek de geliyor altmış beş T L. Bazı insanlar da makarnasız yapamaz. Onlar için de makarna çeşitleri var. Pasta Vaneta'dan tagliatelle makarna beş yüz gramlık paket kırk dokuz elliden satışta olacak. Makaroma'dan da makarna çeşitleri var. Penne rigate beş yüz gram kalem makarna ve yine beş yüz gram tortiglioni var.
Paket fiyatı yirmi yedi T L. Makaroma markasının İtalyan makarnalarıyla devam ediyoruz. beş yüz gramlık kazereçe var, otuz dört elli. Hayatını hızlı yaşayanlar için de Knorr'dan bardak makarna var. Mac and Cheese makarnanın fiyatı yirmi dokuz elli. Temizlik ürünlerine geçiyoruz. bir Nisan'da BİM'de olacak temizlik ürünlerine hızlıca göz atalım. Domestos yoğun kıvamlı beş litrelik çamaşır suyu yüz elli sekiz elli. Güldal dört litrelik klasik çamaşır suyu altmış dört elli. Omo aktif oksijen yedi buçuk kilogramlık beyazlar için toz deterjanın fiyatı ise iki yüz doksan dokuz T L. Vernel'den ikili yumuşatıcı paketi de var. İkili paketin fiyatı yüz doksan dokuz T L. A B C'nin çamaşır yumuşatıcıları da geliyor. Botanik ve Ege sahilleri koku seçenekleri olacak. beş litrelik bidonların fiyatı yüz beş T L. Doğa markasının bir buçuk litrelik sıvı çamaşır deterjanları var. Renkliler ve siyahlar için ayrı kutularda olacak. Fiyatları da altmış beş T L. Mis markasından da limonlu sıvı bulaşık deterjanı var arkadaşlar. bir artı bir litre şeklinde kampanyalı paketin fiyatı ise seksen beş T L. Protex'ten Kraft kağıt pişirme kağıdı var. on altılı paket, fiyatı otuz dokuz T L. Familia Plus Natural'dan on altılı tuvalet kağıdı var, doksan dokuz T L. Yine Familia'dan altılı kağıt havlu da olacak, altmış dokuz T L fiyatı var. Familia Plus Natural Çekal mendil yirmi beş T L. Bebek bezinde de aylık paketler var. Yüzlü Maxi, seksen ikili Junior ve yetmişli X Large paketlerin her biri üç yüz on beş T L. Family'den kırklı gözlük ve ekran temizleme mendili var, yirmi dokuz elli. Deep Fresh'ten ıslak havlular var. doksanlı paketlerin fiyatı yirmi beş T L olacak. Orchid'den hijyenik pedler de geliyor arkadaşlar. yirmi altılı gece paketinin fiyatı doksan dokuz T L. otuz altılı normal paket de doksan dokuz T L. kırk sekizli günlük paket ise seksen sekiz T L olacak. İlaslan'dan yüz otuz gramlık lifli sabun da olacak arkadaşlar. Adet fiyatı altmış dokuz T L. Kozmetik ürünleri de geliyor tabii ki. yüz elli milimlik kutuda vazelinler var. Adet fiyatı kırk dokuz T L. Promani kirpik kıvırıcının fiyatı altmış dokuz T L. Yine Promani'den ikili cımbız seti var. Eğik uçlu ve sivri uçlu olmak üzere ikili paketin fiyatı altmış dokuz T L. Golden Rose ürünleri geliyor arkadaşlar. Stick allık ve stick aydınlatıcı yüz yetmiş dokuz T L'den satışa çıkacak. Dudak yağı yüz kırk dokuz, ojelerse otuz dokuz T L'den yine satışta olacak Golden Rose ürünleri. Rexona'dan da iki yüz milimlik deodorantlar geliyor. Adet fiyatı yüz yirmi beş T L. Elsev'den saç güzelleştirici krem de olacak. yüz elli milimlik kutunun fiyatı yüz on dokuz T L. Son olarak bir litrelik Komili şampuan da bir Nisan Salı günü BİM reyonlarında olacak aktüel ürünlerden yetmiş dokuz T L'den satışa çıkacak. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.